Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için AHSGY Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin halka arzını özetledik. AHES gayrimenkul payları 25 lira 20 kuruş sabit fiyattan halka arz olacak. 21, 22, 23 Ağustos tarihinde 9-17 saatler arasında talepler toplanacak. Toplam 50 milyon adet lot halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü 1 milyar 260 milyon TL olacaktır. Halka arzın %75'i yurt içi bireysel yatırımcıya eşit, %25'i ise yurt içi kurumsal yatırımcıya dağıtım olacaktır. T1 ve T2 dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST 30, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabileceklerdir. Osmanlı yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-şube ekranınız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcinizi ya da 444 1 730 nolu destek hattımızda arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.